Oyuncak. İslam oyuncakları. Ne yapsak kankiler?
İslam ile konuşalım. İslam ve dahası.
O ne demek ya?
<laughs>
Tamam, İslam'la ilgili konuşalım. Ya.
Arkadaşlar beş vakit namaz, namaz nasıl kılınır? Mesela, mesela diyorum, e, sabah namazının sünneti böyle kılınır. İlk önce abdest alırsınız. Abdest almayı göstereceğim size arkadaşlar. İlk önce dersiniz ki Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dersiniz.
Çünkü Be, tamam tamam.
Hayır. Bekle. Sonra ellerinizi yıkarsınız. Üç kere. İlerleyerek. Sonra ağzınıza
Şuralara ilerleyeceksiniz. Bakın şu e, göster bir.
ağzınıza su götürürsünüz. Üç kere. Sonra burnunuza. Burnunuzdan sonra yüzünüze gelmeden önce Allah'ım niyet ettim senin rızan için abdest almaya deriz. Çünkü artık abdestin farzına başladık. Sonra yüzümüzü üç kere yıkarız. Kollarımızı üç kere.
Dirseklerle beraber yıkarız mam.
Evet.
Doğru doğru.
Sonra başımızı mesederiz.
Dirseklerle.
Sonra buraları da. Sonra buraları da. Sonra da ayaklarımızı yıkarız. Benim bir ayağım yok. Koptu. Çünkü.
Bunu ayağı kopmuş. Allah rahmet eylesin.
Evet. Teşekkürler.
Pardon, yanlış söyledim. Geçmiş olsun diyecektim.
Yo. Yo, bu arada ölmeyen kişileri de Allah rahmet eylesin diyebilirler.
Onların amını benim.
Diyebiliriz. Tamam şimdi.
Onların amını bilmiyorum ben.
Şimdi sa- sabah namazı, Allah'ım niyet ettim senin rızan için sabah namazının sünnetini kılmaya. Allahu Ekber. Kadınlar böyle yapar, erkekler böyle yapar ama ben yapamıyorum. Allahu Ekber. Sonra ellerinizi bağlarsınız. Sübhaneke okursunuz. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Ve celle senâükü kullanmıyoruz. O cenaze namazlarında kullanılır. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdinas sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim velezzâlin. Amin. Sonra zammı sure, yani istediğimiz sure okuruz. Mesela Elhâkümü't tekâsür hattâ zurtumul mekâbir kellâ sevfe te'lemûn sümme kellâ sevfe te'lemûn kellâ lev te'lemûn ilmel yakîn leterevunnel cehîm sümme leteravunnehâ aynel yakîn sümme letüs'elünne yevmeizin anin naîm. Sonra rükûya gideriz. Allahu Ekber.
Ama önce size bir şey söyleyeceğim.
Tekasürü okuduğunuzda bin ayet okumuş gibi oluyorsunuz. Ve ayrıca
Sübhane Rabbel Azim, Sübhane Rabbel Azim, Sübhane Rabbel Azim. Seni Allahu limen hamde Rabbine ve lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane Rabbel Ala, Sübhane Rabbel Ala, Sübhane Rabbel Ala. Allahu Ekber.
ben size söyleyeyim.
Allahu Ekber. Sübhane Rabbel Ala, Sübhane Rabbel Ala, Sübhane Rabbel Ala.
Ay, beni niye itiyorsun?
Allahu Ekber. Tahiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Ama o kadar çok komikti ki.
Amin.
Ee,
Şimdi farzını kılacağız. Farzını kılacağız.
ama sen bir, bir rekat kıldın. Ve ayrıca
Mesela dedim ben size. Allah'ın niyet ettim senin için sabah namazının farzını kılmaya. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Tetepi.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Veylül likulli humezetin lümezeh.
Tekasürden sonra asır geliyor.
Ellezî cema'a mâlehu ve addedeh. Yahsebu enne mâlehu ahledeh. Kellâ leyunbezenne fil hudameh. Ve mâ edrâke mel hudameh. Nârullâhil muqadeh. Elletî tettali'u alel ef'ideh. İnnehâ aleyhim mu'sadeh. Fî amedin mümeddedeh. Allahu Ekber. Seni Allahu limen hamder. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tahiyyatullah ve salatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Amin. Ay o, o arı var ya, arı çok gıcık.
Şimdi arı mı?
Evet, çok gıcık. Midem bulanıyor.
Neden?
Kesin üzerime kustu.
Ay ben de kusacağım şimdi yere.
Siz demek ki benim hakkımda dedikodu yapıyorsunuz ha? Şimdi sizi döveceğim.
Ya Boncuk ne yaptın sen? Boncuk canım acıyor. Ben yapmadım.
Ha, sen yaptın.
Hayır, Boncuk yaptı. Totepi.
Aa, Totefil git buradan, git başımızdan. Şimdi senden döner yapılır.
Hayır.
Bir daha benim hakkımda dedikodu yapmayın.
Bu başlattı. Boncuk başlattı ama. Bence hak ettik ya. Ben hak etmedim. Evet, biz hak etmedik.
Hak ettin. Sen hak ettin ama sen hak etmedin.
Ben Ben
Hak etmedin.
<laughs>
Şimdi
Ben Asır suresini okumak, okuyabilir miyim?
arkadaşlar ben e, bildiğim surelerden bir tanesini okuyacağım.
Ben okuyayım ilk baş. Bir tane.
Hayır, ilk önce ben okuyacağım. Ben okuyacağım ilk önce. Bismillahirrahmanirrahim. El-Qari'atu mel-Qari'ah ve ma edrake mel-Qari'ah. Yevme yekûnun nâsu kel-ferâşil mebsûs ve tekûnul cibâlu kel-'ihnil menfûş. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Ee, sonrasını unuttum.
Ben okuyayım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Bir de e, e, na, nasıl okuyabilir miyim?
Hayır, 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 hayır.
Yürümeze okuyayım bari.
Hayır.
Fil okuyayım. Kureyş ok.
Hayır.
Öf, tamam.
Ne yapacağız? Arkadaşlar. Şöyle gidelim hadi.
Tamam.
Geliyor musun?
Evet.
O zaman al, sen araba oldun.
Ya.
Tabii zaten sen devler senin üstüne yatıyor. Bize mi yağ diyorsun yani şimdi?
Ya onları da ben ya diyorum. Aa, burada arı.
Bir daha benim hakkımda dedikodu yapmayın. Yoksa bununla sizi döverim.
Ha gelin camiye. Yok ya.
Camiye gidelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Öyle de sana okunuyor.
Arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ezan okunduğu için gidiyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Oyuncak.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Oyuncak.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
İslam oyuncaklar.
Enne Muhammeden Resulullah.